Sevgili izleyicilerimiz, yeni bir haftada yine sizlerle birlikteyiz. Bu hafta aslında toplumun neredeyse tamamına yakınını ilgilendiren idrar kaçırma sorununu birlikte konuşacağız. Doktor öğretim üyesi Sayın Özge Öz Yıldırım bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar hocam, hoş buldum.
Ee, idrar kaçırma konusundan bahsettik. Gerçekten önemli bir konu. Ve sizin de bu konuda çok çalışmanız olduğunu biliyorum ben. Hem yurt içinde hem yurt dışında. Hocam, idrar kaçırma dediğimiz şey nedir? Niye insanlar bundan muzdarip? Bu mesele, bu bir sorun mudur? Bunu bize anlatabilir misiniz?
Tabii ki hocam. E, idrar kaçırma tıbbi adıyla üriner inkontinans diye ifade ediliyor. İdrar kaçırma nedir peki? İstemsiz olarak bir bireyin idrarını tutamayıp kaçırması durumudur. Bir sağlık problemidir, e, bir halk sağlığı problemidir. Dediğiniz gibi toplumun hemen hemen e, özellikle yaşlı grupta hepsinde görülen bir sağlık sorunudur. E, bu nedenle insanların bunu bir sağlık sorunu olduğunu farkına varması gerekir öncelikle. Ama baktığımızda insanların bu konuda farkındalıkları oldukça düşük olduğunu görmekteyiz. Bunu bir sağlık sorunu olarak değil de bir yaşlanmanın getirmiş olduğu bir sorun olarak görmekte ve bununla ilgili bir sağlık arayışına girmemektedirler.
Yani ben yaşlandım artık nasıl olsa olacak bir şey diye bakıyorlar herhalde.
Evet, kesinlikle hocam. <clears throat> Ve kendileri buna baş etmeye çalışıyorlar. Ancak bu bir sağlık sorunudur. Hatta bunun türleri de bulunmaktadır. E, toplumda
Mesela nasıl hocam? Yani e, bu bir sağlık sorunu, ne gibi türleri var bunun?
e, söyleyeyim hemen hocam. Mesela en sık görülen iki türü var. Bunlardan biri e, stres idrar kaçırma tipi dediğimiz, bir diğeri de urge yani sıkışma tip idrar kaçırma dediğimiz. E, stres tip üriner inkontinans yani idrar kaçırma türü toplumda en sık görülen tip. E, biz mesela sorduğumuzda insanlara idrar kaçırıyor musunuz dediğimizde genellikle hayır diyorlar çünkü çekiniyorlar. Ancak stres tipte öksürme, hapşırma ve hareket halinde idrar kaçırma türüdür. Ve daha sık görüldüğü için e, insanlara öksürürken, hapşırırken kaçırıyor musunuz dediğimizde evet, ha evet ben bunu kaçırıyorum diyebiliyorlar.
Hmm.
E, bir diğeri de sıkışma tip. Bu da çişi yok, yani idrarı yoktur bireyin ama bir anda idrara sıkışma hissi hisseder ve tuvalete yetişmeye çalışır. O anda tutamayıp idrarını kaçıra, kaçırabilir. Bu da sıkışma tip dediğimiz idrar kaçırma türüdür. E, stres tip inkontinans idrar kaçırma tipi e, bu bizim anatomik yapımızda e, mesanemiz yani idrar torbamız ve rahmimizi tutan bir destek kas kütlesi vardır. Bu hamak gibi görünür.
Evet hocam.
Hamak gibi idrar torbamızı ve rahmimizi havada tutar.
Ama yıllar içerisinde ya da farklı nedenlerle birlikte bunda aşağı doğru bir çekilme, bir zayıflık meydana gelir. Ve bu durumda mesela birey öksürürken, hapşırırken mesaneye yani idrar kesesine destek veremez ve bu durumda idrar kaçırabilir birey. Bu stres idrar kaçırmanın en büyük e, nedeni olarak gösterilebilir aslında.
Aslında ne kadar çok değil mi hocam? Yani ben çevremde birçok insandan bunu duydum. Aman ne olacak arada kaçırıyorum diye bakıyor. Aslında bir noktada bir sinyal veriyor vücudumuz. Sen bir bunu bir baktır. Yani bunun bir altında yatan bir neden olabilir.
Normal bir durum değil.
Normal olmayabilir diye bize sinyal veriyor.
Kesinlikle hocam.
Ki idrar kaçırma da genel olarak baktığımızda sanki toplumda bir yetersizlik, yani sana ait olan bir şeyi tutman gerekiyor ama sen tutamıyorsun.
Çocuk gibi görünme.
Bir yetersizlik gibi de algılanabiliyor galiba. Dolayısıyla ondan dolayı da insanlar çok bir hekime gideyim ben bu derdim nedir diye bir bakayım diye yardım arayışına girmiyorlar gibi düşünüyorum.
Kesinlikle. Ki hekime ya da hemşire bunu açıklarken bile utanabiliyorlar hocam. Yani ben çocuk muyum ki idrar kaçırıyorum düşüncesine girebiliyorlar. Bu da onlarda bu durumu tabu haline getirebiliyor.
Yani hocam genelde toplumsal algıda e, idrar kaçırma çocuklarda görülür gibi bir algı var. Peki öyle midir hocam? Sadece çocuklarda mı görülür?
Kesinlikle değildir hocam.
Kimlerde görülür hocam?
Kesinlikle değildir. E, şöyle söyleyeyim, toplumdaki oranından bahsedeyim öncelikle hocam. Toplumda görülme sıklığı yirmi altı ile otuz dört arasında değişiyor. E, bu demek oluyor ki her dört kadından birinde, kadınlarda daha fazla görülüyor çünkü, dört kadından birinde biz bu sorunu görebiliyoruz.
Hmm. Yani şöyle yan yana geldiğimizde dört kadınsak birimizde idrar kaçırma problemi olabiliyor.
Evet, özellikle yaşlı kadınlarda iki kadından birinde diyebiliriz hocam bunu.
Daha da oran artıyor.
Evet, çünkü yaşlanmayla birlikte daha fazla artış gösterebiliyor.
O zaman çocuklar, yaşlılar risk grubunu oluşturuyor.
Evet. Ee, başka şöyle söyleyebilirim. Menopoz durumu. Biz kadınlar olarak erkeklere göre daha fazla risk altındayız bu konu, bu konuda. Erkekler sadece prostat durumlarında ya da üriner sistemlerinde bulunan bir taş ya da tümör, tümör durumlarında daha fazla bu sorunu yaşayabiliyorlar. Ancak kadınlarda durum daha fazla e, farklı. E, biz çünkü birçok fizyolojik süreçten geçiyoruz.
Evet, evet.
Doğum gibi, gebelik gibi, menopoz gibi. Ve doğum bir e, artırıcı durum olarak gösterilebiliyor yapılan çalışmalarda.
Özellikle de bu müdahaleli bir doğumsa değil mi?
Zor bir doğumsa, normal ve zor bir doğumsa e, bu oran daha fazla artabiliyor.
Doğru.
Menopoz için şunu söyleyebilirim. Menopozla birlikte kadınların vücudunda kadınlık hormonu dediğimiz östrojen hormonu çekilmeye başlıyor. Ve bu östrojen hormonu çekilmeyle birlikte o bahsetmiş olduğum hamak gibi yapıdaki e, östrojen hormonu çekilmesiyle bu hamak yapı zayıflamaya başlıyor. Ve bu nedenle de menopoz sonrasında da bu sorun maalesef ki artış gösterebiliyor.
Aslında kadınların dikkatli olması gereken evreler de var. Tabii erkekler de risk altında. Özellikle yaşla birlikte oranı da artıyor. Ee, şöyle de bakmak lazım değil mi hocam? Yani sık sık idrar yolu enfeksiyonu oluyorsanız bu da bir risk oluşturan unsur.
Kesinlikle, kesinlikle hocam.
Ee, yine e, kafein içeri, içeren içecekleri içeri içiyorsanız, sigara içmek değil mi?
Sigara içmek.
Bunlar da etkileyen.
Bir diğeri obezite hocam. Oraya da gelebilirim.
Ha, obeziteden de bahsetmekte fayda var hocam.
Yani obezite çok fazla kilolu olma durumudur obezite ve birçok hastalık için risk oluşturmaktadır. Bu da onlardan biridir. Eğer çok fazla kilonuz varsa kilo ile birlikte karın içine binen basınç artmakta. Bu basınçla mesaneye, yani idrar torbasına binen basınç da artıyor ve bu da idrar kaçırma sıklığında maalesef ki artış meydana getirebiliyor.
Hmm. Artışa neden oluyor.
Bu nedenle bireylerin kilo kontrollerini de sağlaması oldukça kıymetli.
Evet, çok değerli bilgiler gerçekten. E, çünkü herhalde genel olarak baktığınızda insanların en az önemsediği problemlerden bir tanesidir idrar kaçırma problemi diye düşünüyorum. Ama e, biliyoruz ki idrar kaçırma bu başlı başına bir insanın yaşamını da oldukça kökten etkileyen de bir sorun.
Kesinlikle hocam.
Nasıl etkiler hocam bizim yaşam kalitemizi? Bundan bize bahsedebilir misiniz?
Tabii ki hocam. Fizyolojik, başta fizyolojik etkiliyor. Çünkü şöyle düşünün, sürekli bir idrar kaçırma durumunuz var. Ve bu sizi fizyolojik olarak etkileyecek. Bununla baş etmeniz gerekecek çünkü.
Evet.
Bir diğeri sosyal etki, psikolojik etki, birçok etkisi bulunmakta. E, insanlar dediğim gibi farkındalıkları düşük olduğu için ilk etapta bir sağlık personeline başvurmuyorlar bu sıkıntılarından dolayı. Ve kendileri baş etmeye çalışıyorlar evlerinde. Ve sorun gittikçe daha da büyümeye devam ediyor ve böylelikle baş edilemez bir duruma geliyor. Hayat kaliteleri oldukça etkileniyor bu aşamada. Ne yapıyorlar? Ee, ilk olarak çok fazla kullanılan bir yöntem ped kullanıyorlar. Bu petle birlikte eğer idrar kaçırırsam işte iç çamaşırımdan o ped bunu emsin diye düşünüyorlar. Ancak herkes bu pedi sağlıklı bir şekilde kullanamıyor. Çünkü o pedin de bir değiştirilme sıklığı var. Ya bunu kullanıyorlar ya da evlerinde kendileri bezlerden bir ped oluşturuyorlar. Bu da e, ilerleyen zamanlarda sağlıksız kullanıldığında idrar yolu enfeksiyonlara neden olabiliyor. Bu konuda
Tabii değil mi hocam? Yani e, idrar yolunu siz korumak için oraya pet koyuyorsunuz. Ama bu sefer oraya bir idrar akışı varsa orada durması enfeksiyona neden oluyor.
kesinlikle hocam.
Ve sizin daha fazla bu sefer idrar yollarınızda enfeksiyon olmasına neden olabiliyor.
Evet hocam.
Bunun altını çizmek lazım hocam. Evet.
Bir diğeri <clears throat> çok fazla idrar kaçırdıkları için evden dışarı çıkmak istemeyebiliyorlar. Kendi sosyal ortamlarından uzaklaşıyorlar. Bu da sosyal geri çekilmeye neden olabiliyor onlarda. E, ya da sürekli tuvalet ihtiyacı hissedebilecekleri için, çünkü şöyle düşünüyor kadınlar, E, dışarı çıktığımda idrarım gelirse ben ne yapabilirim? Hemen tuvalete yakın bir yer bakayım kendime diye kendini ona göre şartlıyorlar. Ve bunlar kadında bir kısıtlanma meydana getiriyor zaman içerisinde ve psikolojik sorunlara kadar giden e, olumsuz etkileri olabiliyor. Benlik saygıları düşebiliyor bu aşamada.
Yani <clears throat> çok ciddi psikolojik de etkileri var. E şöyle de düşünmek lazım. Öyle önemli bir şey söylediniz ki <clears throat> sürekli idrar kaçırdığınız zaman e, gerçekten evden dışarıda çıkmak istemiyorsunuz. Çünkü konforunuz da bozuluyor.
Konfor alanından ayrılmak istemiyorsunuz.
Sürekli bir korkuyla yaşıyorsunuz değil mi hocam? Kendimi bir anda öyle hissettim. Nasıl hissederdim diye. E, tabii bu her, her kadının yaşayacağı bir durum, her insanın yaşayacağı bir durum. Hamileyken benim de böyle bir şey başımdan geçmişti. Gerçekten çok kilo alıyorsunuz, e, karnınız oldukça büyüyor. Bu da idrar kesenize baskı yapıyor. İster istemez sıkışıyorsunuz. Tabii hamile olmanın bir avantajı var. Kapılar size açılıyor. E, rahat rahat bir restorana gidip de ben tuvalete girebilir miyim diyorsunuz.
Bundan utanmıyorsunuz çünkü evet, o dönemin getirmiş olduğu bir şey.
Utanmıyorsunuz. Ama e, insanların da bu konuda duyarlılığı da az. Yani bu bir problem, gerçekten yetişkin bir insanın altına kaçırmasını bekleyemezsiniz. Çocuk bile altına kaçırdığı zaman utanıyor, sıkılıyor, onun benlik saygısını otomatikman etkiliyor bu durum. Dolayısıyla gerçekten sosyal olarak o insanlar kendini birazcık daha geri çekme eğiliminde.
Geri çekiyor.
Dediğiniz gibi bu da ister istemez sürekli kaçırmak, yetersizlik duygusuyla birlikte benliği de tehdit ediyor. Çok e, bu konuda doğru bilgiler verdiniz. Hocam çocuklarla ilgili ne diyebilirsiniz?
E, çocukluk döneminde e, farklı boyutlar girebiliyor işin içerisine. Sonra çocuk öğrenme döneminde kaslarının kuvvetlenmesi. Tabii bu biraz süre alabiliyor.
Evet, evet.
Ama farklı tabii e, kalıtsal bir durum yoksa bu zaman içerisinde olabilecek bir şey zaten.
Burada biz ebeveynler biraz sabırsızız galiba değil mi?
<laughs> Evet hocam.
Yani bir an önce bir an önce bu işi başarsın. <clears throat> Ama e, vücudumuzun bir gelişimi var.
Kesinlikle. Zaman içerisinde olacak bu.
Zaman içerisinde bu gelişime adapte oluyor çocuk. Dolayısıyla bir anda kafamızdaki o mükemmel çocuk imajını silmemiz lazım belki de hocam. Çok doğru söylüyorsunuz. Tabii bu noktaya geldiğim zaman bakıyorum idrar kaçırma böyle bir problem. Yaşamımızı da bu kadar etkiliyor. Evden çıkmayabiliyoruz, bir yere gitmeyebiliyoruz. E, kullandığımız materyallere bir bütçe gerektiriyor, cebimizde e, rahatsız edebiliyor. Dolayısıyla bununla biz nasıl baş edebiliriz? Önleyebilir miyiz? Tedavi edebilir miyiz? Bu noktada ne diyebilirsiniz hocam?
Evet hocam. E şöyle, tabii ki önlenebilir. E, bizim çok önemli bir silahımız var elimizde. Kegel egzersizi diye bir egzersiz türümüz var. E, tabii ki çok farklı türleri var demişim idrar kaçırmanın ama e, bazı vakalarda şey olabiliyor. Prolapsus denilen e, vajina, vajinadan işte mesanenin dışarı sarkma durumu, rahimin dışarı sarkma, sarkma durumu olabiliyor. Tabii bu durumlarda cerrahi bir tedavi gerekebiliyor. Ama ancak baş e, ilk e, durumlarında, yani ilk idrar kaçırma durumlarında bu Kegel egzersizi dediğim egzersiz de tedavi edilebilecek bir durum, hatta önlenebilecek bir durum.
Yani her kadın bu Kegel egzersizini yaparak ileride meydana gelecek bir idrar kaçırma durumunu engelleyebilirler.
Hem kadın hem erkekler için değil mi?
Erkekler için de geçer tabii.
Peki hocam, Kegel egzersizi bizim duymadığımız bir terim. Kafamızda soru işareti oldu ki bu nedir, nasıl bir şeydir? Adını bile aklımızda tutamayacağız. Yani nasıl bir şeydir bu?
Evet.
Bunu anlatır mısınız bize?
Tabii ki. Şöyle söyleyeyim. O hamak şeklinde bahsetmiş olduğum kas kütlesine gelecek olursak tekrardan. Bu kas kütlesi ne kadar kuvvetliyse biz idrar kaçırma sorunundan o kadar uzaklaşmış olacağız. Tabii bundan kaynaklı olan idrar kaçırmadan. Bunu nasıl yapıyoruz peki? Ee, bu kas kütlesi kasabilmemiz ve bırakma, bırakabilmemiz gerekiyor. Bunu kuvvetlendirebilmemiz için. Bunun için kadınlar bir idrarı var, bir gaz, gazı varmış gibi e, alt bölgelerini sıkması gerekecek bunun için. Burayı sıkıp, tabii ilk etapta bu egzersiz türüne başlayanlar daha az sayıda yapmaları kolay olabilir. Çünkü yüksek sayıda başlarlarsa zorlanabilirler. İlk etapta altıya kadar saymaları isteniyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani ben bir gazım ya da bir idrarım varmış gibi alt bölgemi sıkıyorum. Ve altıya kadar sayıyorum. Sonra bırakıyorum, tekrar altıya kadar sayıyorum. Ve bunu on tekrar halinde yapıyorum. Yani sıkı, evet.
Arka arkaya mı onu tekrar yapacağız hocam?
Yani sıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bırakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. on defa tekrarlıyorum ve gün içerisinde sabah, öğle, akşam şeklinde yapılması gerekiyor.
Bu şekilde aslında olay şu. Biz e, idrar kesemizi tutan kasları güçlendirirsek oradaki güçsüzlüğü de aşmış oluruz değil mi hocam?
Bu sorunu önleyip kesinlikle hocam.
Çünkü spor yapıyoruz niye? Bedenimizi güçlü tutmak için, zinde tutmak için. E, aynı şey onun için de geçerli. Onun da sporu o işte idrar kesemizi tutan o dediğiniz kasları güçlendirmek olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
Peki başka alabileceğimiz tedbirler var mıdır hocam?
Obezite demiştim hocam. Fazla kilodan uzaklaşmamız gerekiyor.
Ya evet, o fazla <laughs> herhalde herkesin problemidir fazla kilo diye düşünüyorum.
<laughs> Kesinlikle. Kafeinli çay, kahve gibi içecekleri sınırlandırmakta fayda var. Ya da baharatlı yiyecekleri sınırlandırmakta fayda var. E, içtiği su miktarı e, bazı kadınlar azaltabiliyorlar ama tabii ki bunu azaltmak önerilmiyor. Çünkü bizim vücut yapımızın ihtiyacı olan bir sıvı miktarı var gün içerisinde, su miktarı var.
Tabii.
Bunu azaltmak çok önerilmiyor. Ancak sigara ve alkol e, ilişkili bir durum. Bunda azaltılması da fayda var. Ya da hiç içilmemesinde.
Yani e, yine bu programın ilk başında biz şöyle demiştik. İyi ki hekimlerimiz, iyi ki hemşirelerimiz, iyi ki sağlık çalışanlarımız var ama onlara gitmeden önce de bizim yapacağımız çok iş var.
Kesinlikle.
Sağlığımız birazcık da kendi elimizde. Dolayısıyla bu kendi elimizde olan tedbirleri almamız lazım ki ondan sonra eğer başaramıyorsak diğer yolları aramamız gerekiyor.
Bunlar da bizim yapabileceğimiz önleme basamağında dikkat etmemiz gereken noktalar. Peki önleyemedik hocam, tedavisi var mı? Bu kısımdan da bahsedebilir misiniz bize?
Burada yine şeye gireceğim hocam. E, Uluslararası Kontinans Birliği var. Yani bu idrar kaçırmanın topluluğu var. Onların toplulukları diyor ki eğer idrar kaçırıyorsanız ilk üç ay sadece Kegel egzersizi yapın düzenli diyor. Eğer bununla birlikte iyileşme yoksa o zaman tıbbi bir müdahaleye geçilebilir diyor. Tabii ki o bahsetmiş olduğum sarkma durumları değil de hani basit tip idrar kaçırma varsa eğer Kegel egzersizi yapın. Bu sizin için en iyi tedavi yöntemi diyor. Ve üç ay sonra bununla tedavi edilmiyor, şikayetiniz hala devam ediyorsa o durumda bir hastaneye, bir sağlık personeline başvurup ilaç tedavisi ya da cerrahi bir tedaviye geçiş yapılabilir.
Yani eğer biz kendimiz o kasma germe e, egzersizlerini yaptığımız zaman düzenli bir şekilde ciddi bir yol kat ediyoruz.
Kesinlikle hocam.
Ama yol kat edemediğimizde o zaman yapacağımız bizim e, hekime danışmak, onun önereceği ya ilaçla tedavi ya cerrahi tedavi, bu yöntemle bunu çözmek demek oluyor değil mi hocam?
Cerrahi tedaviyle. Kesinlikle hocam.
Evet, idrar kaçırma gerçekten bir kader mi diye soru sorsak aslında bir kader değil.
Kesinlikle kader değil. Bunu biz önleyebiliriz. Elimizde dediğim gibi çok önemli bir silah var. Kegel egzersizi var ya da yaşam biçimi davranışlarımız var dediğim gibi. Kilo almayacağız, sigara içmeyeceğiz, e, baharatlı kafein içecekler yiyip içmeyeceğiz.
Hayat e, uzuyor. Artık dünyaya baktığınızda yaşlı bir dünyadan konuşuyoruz ve her geçen gün bu yaşlanan dünyada e, artık yaşlılıkla birlikte gelen sorunların da artacağını konuşuyoruz. Daha zinde, daha kendinden sorumlu insanlar haline gelmemiz gerekiyor. İdrar kaçırmanın yaşamımızı önemli derecede etkileyen, kısıtlayabilecek bir unsursa, bunun da kontrolü bizim elimizdeyse birazcık daha herkesin farkında olması gerekiyor. Hocam çok değerli bilgiler verdiniz. Son sözlerinizi almak isteriz.
Evet, idrar kaçırma bir sağlık sorunudur öncelikle. Bunun farkında olmamız gerekiyor. Ve dediğim gibi bununla savaşabilmek ve önleyebilmek için de Kegel egzersiz dediğimiz egzersiz, egzersizlerimizi aksatmamamız gerekiyor. E, diyeceğim bu şekilde hocam.
Çok teşekkür ediyorum hocam. İyi ki katıldınız.
Ben teşekkür ediyorum hocam.
Ee, aslında çok ihmal edilen ama önemli bir konuya da değinmiş olduk sayenizde. Değerli bilgileriniz için tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum hocam.
Sevgili izleyenlerimiz, bugün de idrar kaçırma sorununa değinmeye çalıştık. Tüm yaş grupları, tüm cinsler için çok önemli bir konudur. İhmal edilen bir konudur. Mutlaka kendinizde bu sıkıntı varsa idrar kesenizi tutan o kasları güçlendirecek bir takım egzersizlerden bahsetti hocamız. Yapmayı ihmal etmeyin. Sağlığımız biraz da kendi elimizde. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.